Ülkemizi ziyaret eden turistlerin neden kebap lafını ağızlarından düşürmediklerini bu eşsiz lezzeti her tadışımızda daha iyi anlıyoruz sanırım. Bu enfes kebapçılardan birine gidiyoruz şimdi.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla ve lezzetiyle devam ediyor. Bizler de Fethiye'den seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi Fethiye'ye çok güzel lezzetler sunan Paşa Kebap'tayız. Yanımızda da işletme sahibimiz Sayın Bülent Bağbekleyen var. Merhaba Bülent Bey.
Merhaba Sema Hanım, hoş geldiniz mekanımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Evet Bülent Bey, Paşa Kebap'ı biz sizin dilinizden tanımak istiyoruz, tanıştırmak istiyoruz. Buyurun anlatın.
Paşa Kebap 1997 yılında Fethiye'de bu mekanda, olduğu yerde başladı faaliyetine. Faaliyetimiz kebap, pide, pizza, onun üzerine.
Evet.
Ama malum Fethiye turizm beldesi olduğu için gelen turistlerin farklı istekleri oluyor.
Evet.
Bununla beraber menümüzde steak çeşitleri, yani bifteklere de yer verdik. Ufak çapta deniz mahsullerine de yer verdik. Yıl boyu açız, yıl boyu faaliz.
Karma bir mutfak, karma bir mutfağa sahipsiniz.
Evet, karma bir mutfak oldu.
Ama bundan da son derece mutlular ve memnunlar gelen misafirleriniz.
Evet, evet. Evet, çok yani bize geri dönüşler çok güzel oluyor. Yani ülke turizmine bu konuda katkıda bulunmaktan aslında çok büyük mutluluk duyuyoruz. Biz aslında hani bakıldığında çok büyük böyle çok büyük kurumsal bir firma değiliz. Ama Fethiye'de marka bilinirliğimiz çok fazla. Yerleşik yabancı turistler ve dışarıdan gelen turistlerin zannedersem kebap dalında birinci tercihiyiz.
Harika. İşte en önemli olan nokta da bu zaten, tercih nedeni olabilmek.
Evet.
Ki siz de bunu burada oluşturmuşsunuz, yaratmışsınız.
Evet. Evet.
Evet, biz çok çok büyük olmayabiliriz ama lezzetimiz büyük ki tercih nedeniyiz diyebiliyorsunuz.
Evet.
Evet, çok da güzel bir mekana sahipsiniz. Oldukça geniş ve katlı.
Teşekkür ederim.
Şimdi biraz mekanımızın, yani Paşa Kebap'ın fiziki yapısından bahsedelim. Buyurun.
Fiziki yapımız bahçemiz,
Evet.
birinci kat salonumuz, ikinci kat salonumuz, ortalama Tam anlamıyla dolu olduğumuzda 100-120 kişiye kadar hizmet verecek kadar kapasitemiz.
Oldukça yüksek bir kapasite, bir çırpıda 100 ila 120 arasında misafirinizi burada ağırlayabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Ağırlayabiliyoruz.
Öyleyse buna karşılık bu misafirleri ağırlayabilmek için oldukça uzman ve geniş bir ekibe de sahipsiniz. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Evet, biz 15 kişilik profesyonel bir ekiple çalışıyoruz.
Evet.
Aşçılarımız, ustalarımız, işte fırıncı ustamız, kebapçı ustamız ve diğer ustalarımız yani kebabın harman olduğu yerden geliyorlar.
Evet.
Yani Gaziantep'li ustamız, Kilisli ustamız, Adanalı ustamız hepsi mevcut bizde. Yani tam anlamıyla kebapla doğan, kebapla yetişen, bu iyi bilen ustalarla çalışıyoruz. Aynı zamanda kebap sunumunu, kebabı iyi tarif eden şeflerle çalışıyoruz.
Zaten bu da çok çok önemli. Çünkü evet, kebap yiyebiliyoruz. Hemen hemen her yerde kebap yiyebiliyoruz.
Evet.
Ama o lezzeti alabilmek, damağımızda bırakan o farklı tadı alabilmek gerçekten her zaman mümkün olmuyor.
Evet.
Bunu mümkün kılabilen ustalarla da çalışmak sizin için de hem ayrı bir keyif hem de bir ayrıcalıktır yine sizin adınıza diyorum ben. Hangi saatler arasında hizmet vermektesiniz?
Öğle saatinde saat 12'de başlıyor servisimiz.
Evet.
Gece 12'ye kadar devam ediyor.
Evet. Oldukça yoğun bir tempoda çalışmaktasınız.
Evet. Yıl boyu böyle çalışıyoruz biz. Ya evet.
Bütün bir yıl boyunca.
Yani biz bu konuda Fethiye'nin kebap yükünü sırtlamış götürüyoruz yani.
Harika. Şimdi o yükü sırtlanmış gelen birisi daha var. Ve ben gözüm sürekli kayıp duruyor oraya. O muhteşem kebaplardan, o muhteşem lezzetlerden şefimiz getiriyor. Ve biz de tabii ki tadına bakacağız. Neler var, neler yok diye tadına bakarken bir yandan da sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicilerine ve sizi izleyenlere bu lezzetlerden bahsedeceğiz. Menümüzden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Çünkü hemen hemen her şeyden bahsettik. Aman ya Rabbim, artık daha ben diyorum ki sözün bittiği nokta, hiçbir şeyden bahsetmeyeyim, ben susayım. Burada menü, yiyecekler konuşsun diyorum ama <laughs> siz de konuşun Bülent Bey, anlatın. Neler var menümüzde? Hadi başlayın.
Paşa Kebap'tan başlamak istiyorum. Yani adımızı verdiğimiz kebabımız.
Evet, lütfen.
Bu bizim özelimiz, özel yaptığımız kebabımız.
Hı hı.
Bunu yerli yabancı, işte Türk müşterilerimiz Paşa Kebap diye, yabancılar da Paşa Spesyal diye anlatırlar hep böyle. Gerek kendi aralarında konuşurken gerekse böyle bazı internette sosyal ortamlarda paylaşırken Paşa Spesiyali muhakkak denemelisiniz diye anlatırlar bunu dostlarına, arkadaşlarına. Ben biraz Paşa Kebap'tan bahsedeyim.
Evet, lütfen bahsedelim.
Paşa Kebap,
Hatta şöyle içeceğimizi de şöyle alalım.
Paşa kebabımız çok daha net bir şekilde gözüksün. Ve evet, başlıyoruz dinlemeye Paşa kebabı. Evet.
Paşa kebabımız acılı veya acısız iki farklı seçenekte yapılıyor. Acılı tercih ettiğinizde, acısız tercih ettiğinizde kebabımız pişiyor. Adana veya Urfa kebabımız pişiyor. Lavaşa sarılıyor. Şöyle görüldüğü gibi.
Evet.
Sonra üzerine biraz domates sosu, onun üzerine de kaşar peyniri koyuyoruz. Bunun altında, yoğurdun altında da bulgur pilavı var. Sonra bunlar birlikte fırına giriyor. Fırında şekilde gözüktüğü gibi kaşar peyniri eriyor.
Geliyor.
Sonra çıktıktan sonra da ortasına biz böyle süzme yoğurt, Fethiye'nin harika bir süzme yoğurdu var. Çok güzel. Süzme yoğurdunu koyup servis ediyoruz masaya.
Şimdi bundan nasıl bahsedilmesin? Tüm sosyal paylaşım ağlarında diyoruz biz. Gerçekten de görüntüsü bile bu kadar güzelken, hoşken, iştah kabartırken yedikçe de yiyesi geliyordur herkes.
Evet, gerçekten yani Paşa Kebap'la yani hem markamızla hem kendi adımızı verdiğimiz ürünümüzle gurur duyuyoruz gerçekten. Yani hep başımızı dik tutmamızı sağlıyor. Bu konuda hiçbir zaman yani yiyenlerden hiçbir zaman böyle hani işte bu nasıl bir kebap falan diye böyle bir tepki yok.
Evet.
Yani herkes çok mükemmel diyor, muhteşem diyor. Yani biz de gurur duyuyoruz.
Diğer mükemmel lezzetler. Evet.
Ali Nazik.
Evet.
Ali Nazik çok güzel bir yöresel yemek.
Evet.
Farklı şekillerde de yapılıyor.
Hı hı.
Ama biz bunu biraz buraya turizme uyarladık ve tercih edileni yapmaya çalıştık. Ali Nazik bilindiği üzere patlıcan, közlenmiş patlıcan, sarımsak ve süzme yoğurt altyapısı.
Evet. Evet. Evet.
Üstünde de bizim kendi özel terbiyelediğimiz etimiz, yağsız parça kuşbaşı etimiz.
Evet.
Onu da kavuruyoruz ve üzerine koyuyoruz. Ve o da muhteşem bir lezzet. Çok güzel. Hem hafif oluyor, çok ağır olmuyor o.
Evet.
Mesela benim müşterilerime, misafirlerimize bana ilk sorduklarında hani ne yersin, ne önerirsiniz diye sorduklarında işte Paşa Kebap ve Ali Nazik öneriyorum. Özellikle iki kişilik ailelere, çiftlere. Çünkü Paşa Kebap biraz ağır ve doyurucu bir yemek. Ali Nazik de bir o kadar hafif.
Evet.
Yani bir buçuğa yarım gibi oluyor böyle. Çok doyurucu, çok keyifli bir yemek oluyor.
Harika.
Bugüne kadar hiç de bir şey almadım. Hep teşekkür ettiler. Sağ olsunlar.
Evet, bu da çok önemli zaten.
Sevdiler.
Şimdi, evet, bu sohbetimizin sonuna geldik.
Evet.
Yavaş yavaş bitireceğiz. Çünkü ben dayanamayacağım.
Aha.
Gördüğünüz gibi artık böyle peçetelere saldırmaya başladım.
Olmazsa olmaz. Paşa Kebap'ın ilk üçü nedir?
Olmazsa bizim için olmazsa olmaz birincisi kalite. Yani eğer bir gün eğer kalitemizden en ufak bir sapma hissedersek inanın bu işi yapmayız yani.
Çok önemli. Evet.
Sonra dürüstlük. En azından bizi tercih eden insanlara karşı dürüstlük bizim için olmazsa olmazımız. Yani nedir? Ürünümüz budur. Daha iyisi olabilir belki ama bizim yapabileceğimiz budur. Bizim şu an için size verebileceğimiz budur. İnanın daha iyisini verebilecek olsak daha iyisini kesinlikle veririz yani.
Kalitedeki mütevazilik de bu olsa gerek.
Evet.
Evet, son olarak öyleyse olmazsa olmazı da biz söyleyelim diyoruz.
Evet. Peki.
Paşa Spesiyal ve lezzet diyoruz. Evet, verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Mekanımıza geldiniz, şenlendirdiniz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Fethiye'den seslendik sizlere, Paşa Kebap'tan seslendik. Bu güzel lezzetleri tatmak istediğinizde hem kaliteli hem de gerçekten lezzet, lezzet tatmak istediğinizde Paşa Kebap diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.